Rum nüfusun artırılmasıyla alakalı. Kurmayları toplayın hemen.
Evet. Şükürler olsun bugünleri de gördük. Kurtulduk Albay Cevdet'ten. Ben hiç elem duymuyorum. Hiç elem duymuyorum. Aksine çok mutluyum. Bugün bizim bayramımız. Bugün bizim o kara lekeden kurtulduğumuz gün. Bundan önce nasıl yaşıyorduysak yine öyle yaşayacağız. Çok daha mutlu, çok daha iyi yaşayacağız. Tamam mı? O kara gemiler İzmir kıyılarına yanaştığından beri ben hepinizin canıyla imtihan oldum. Benim de çok hatalarım oldu. Benim de eksikliklerim oldu. Belki ben analık edemedim size. Ama bundan sonra sizin ananız da babanız da benim. Siz de affedin artık beni. Hakkınızı helal edin.
O nasıl laf öyle anne?
Gel bakayım sen de şöyle. Üzülmüyorum ben, bakmayın bana öyle. Babaanneniz hep ne der? Önce bizim birlik olmamız lazım. Önce bizim yan yana durmamız lazım. Biz kendi aramızdaki kavgamızı bitireceğiz ki düşmana karşı dik durabilelim. Değil mi? Bundan sonra birbirimizin dayanağı biziz. Tamam mı? Bizim Allah'tan başka hiç kimsemiz yok. Kimseden de korkumuz yok. Öyle mi?
Öyle. Öyle.
Azizem, benim yiğit kızım, yaralı kuzum. Rabbim seni başımızdan eksik etmesin.
Asıl Allah seni başımızdan eksik etmesin anne.